Evet, merhaba arkadaşlar. Doktrin T V'de ilk videomuzda aslında beraber olacağız. Ben Türkçe öğretmeni Mehmet Hoca biliyorsunuz. Hocam ilk videomuzda ne işleyeceğiz diyorsanız ses olaylarını işleyeceğiz. Sonra noktalama işleyeceğiz. Sonra yazım kurallarını işleyeceğiz. Biliyorsunuz üçü de bizim için çok kıymetli konular. Özellikle ses olaylarından hocam soru geliyor mu derseniz tabii hemen hemen her sene geliyor. Belki gelmediği seneyi zorla arasanız belki bulursunuz. Şimdi ses olaylarında bugün anlatacağımız aslında derste her şeye değineceğiz. Yani özet bir ders olmayacak aslında. Bunu dinleyen arkadaşlarımızın tamamı bence ses olaylarıyla ilgili sorununu halledecek. Şimdi başlayalım. Ses olaylarında birincisi diyeceksiniz ki başlığı görünce hocam diyeceksiniz ya. Ses olayları dediğiniz başlıkta yazıyor ki yabancı sözcükler ve Türkçe sözcüklerin ayrımı. Yani nasıl oluyor bu hocam? Şimdi bunu öğrenince bizim ne işimize yarayacak diyebilirsiniz. Bir kere bunu öğrenince büyük ünlü uyumuyla ilgili bir detayı öğrenebilirsiniz. Ses bilgisini daha iyi öğrenebilirsiniz. Türkçe kelimelerle yabancı kelimeleri ayırınca bazı ses olaylarında size yardım edeceğini göreceksiniz. Peki yabancı sözcükler ve Türkçe sözcüklerin ayrımına nasıl varılır? Bakın madde madde işleyelim. Birinci madde diyor ki Türkçe kelimelerde birinci hecenin dışında O ve Ö harfleri kullanılmaz diyor. Ne demek hocam ya bu diyorlar. Mesela baksana burada telefon kelimesi var. Telefon kelimesinde birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı? Var. Sen burada şunu anlayacaksın. Demek ki bu kelime Türkçe değil. İkincisi bak şoför yazıyor burada. Birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı? Var hocam. O zaman sen şunu anlayacaksın. Diyeceksin ki demek ki bu kelime Türkçe değil. Birinci maddeden anladığımız şey şu oldu. Bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö harfi varsa o kelime Türkçe değilmiş. Türkçe kelimelerin hiçbir yerinde diyor, bak şu çok önemli, hiçbir yerinde F, J ve H sesleri kullanılmaz diyor. Şimdi hiçbir yerinde deyince başında, ortasında, sonunda, neresinde olursa olsun. Bakın fısıltı kelimesinde F var mı? Var. Demek ki Türkçe değil. Jandarma kelimesinde J var mı? Var. Demek ki Türkçe değil. Siz şunu bileceksiniz önce. Demek ki bir kelimede F, J ve H sesleri varsa kelimenin neresinde olurlarsa olsunlar o kelimeler Türkçe olamıyormuş. Gelelim üçüncü başlığımıza. Türkçe kelimelerin başlarında genellikle C, yumuşak G, L, M, N, R ve Z sesleri kullanılmaz diyor. Genellikle diyor. Eğer bir kelimeler bununla başlıyorsa kelimeler C, yumuşak G, L, M, N, R ve Z ile biz anlayacağız ki demek ki o çok yüksek bir ihtimalle Türkçe bir kelime değil. Bu arada Türkçe kelimelerin başlarında bunlar bulunmaz hocam. Sonlarında hangisi bulunmaz derseniz sonlarında da B, C, D, G ve yumuşak G sesleri bulunmaz. Pek de görmezsiniz zaten ama şöyle kelimelerde sanki hatırlarsınız. Ecdat diyor mesela, yazıyor değil mi? Hatta buraya da yazayım bak, ecdat yazıyor. E şimdi diyor ki hocam diyor bak bu D ile bitmiyor mu diyor. İşte bu kelime zaten Türkçe değil. Biz bunları Türkçeleştirmek için bu arada P Ç T K ile bitirmişiz. Aklınızda olsun. Biz ecdat değil ecdat diyoruz mesela. Habib değil Habib diyoruz mesela. Muhammed değil Muhammed diye diyoruz ve yazıyoruz. O zaman biz şunu bilmeliyiz. Türkçe kelimelerin sonları B, C, D, G, yumuşak G ile bitmez. Velev ki gördük öyle bir kelime. Görmeyiz de gördük diyelim. Anlayacağız ki <clears throat> o kelime Türkçe değil.
Beşinci maddeye bakalım. Türkçe kelimelerde ikiz ünsüz olmaz. Şimdi burada çok önemli bir detay var aslında. İki ünlü demek, iki ünsüz demekle ikiz ünsüz demek aynı şey mi? Aslında değil. İki ünsüz demekle ikiz ünsüz demek arasındaki fark ne hocam ben anlamadım diyorsan. Bak kuvvette ikiz ünsüz var görüyor musun? Millette ikiz ünsüz var görüyor musun? Şiddette ikiz ünsüz var görüyor musun? İşte Türkçe'de ikiz ünsüz olmaz. Sen böyle aynı ünsüzün yan yana geldiğini görüyorsan bir kelimede şunu bileceksin. Diyeceksin ki demek ki bu kelime Türkçe değil. Hemen son başlığımıza gelelim. Türkçe kelimelerde ikiz ünlü olmaz. Bak aynı şey. İki ünlü olmazdan ziyade daha başka bir ifade bu. İkiz ünlü olmaz ifadesi. Peki nasıl oluyor hocam? Bak saatte iki tane yan yana A var. Şiirde iki tane yan yana İ var. Şuurda iki tane yan yana U var. Sen bileceksin ki Türkçe'de eğer ikiz ünlüler yan yana geliyorlarsa o kelimeler Türkçe değil. Şimdi içinizden diyeceksiniz ki hocam bayağı Türkçe olmayan kelime varmış. Evet bak bayağı Türkçe olmayan kelime var. Hangi kelimenin Türkçe olup olmadığı ise bizim işimize muhakkak bir yerlerde yarayacak. Bu başlığı önemse yani, unutma. Gelelim hemen aslında bizim ses olayları diyeceğimiz başlıklara artık. Mesela bunlardan birincisi herhalde ünlü uyumları. Ünlü uyumları tabi deyince birinci aklımıza gelecek şey yıllardan beri duyduğumuz büyük ünlü uyumu. Büyük ünlü uyumunu bazı kaynaklar kalınlık incelik uyumu diye sorabiliyorlar. Bu artlık önlük uyumu biraz Ö A B T bilgisi oluyor yani. Çok mesela konuşmaya gerek yok üstünde ama artlık önlük uyumu diye bir şey görürsek görmeyiz ama velev ki gördük diyelim. Biz ona da büyük ünlü uyumu diyeceğiz. Büyük ünlü uyumu olduğunu bileceğiz. Peki bu büyük ünlü uyumu nedir? Bakın burada da biz bahsettik mesela bizim kalın ünlülerimiz var. Bizim bir de ince ünlülerimiz var. Diyor ki Türkçe bir kelimede diyor ünlülerin tamamı ya hepsi kalın olmalı ya da hepsi ince olmalı. Siz diyor bir kelimede bazılarını kalın bazılarını ince görürseniz şunu anlayın diyor. O kelime büyük ünlü uyumuna uymuyordur. Bak bunu anlayın. Büyük ünlü uyumu olması için ya hepsi kalın olmalı ya da hepsi ince olmalı diye bir şey söylüyor bize. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bence bir şey var. Şimdi acaba her kelimede büyük ünlü uyumu kuralı aranıyor mu mesela? Buna dikkat etmek lazım. Ne demek istiyorsun hocam diyorlar. Şimdi mesela ilk buradaki madde diyor ki bize, size yazdığım madde diyor ki özel isimlerde aranmaz diyor. Hocam ne demek bu? Ya diyor ki adam benim yanıma gelip soru getiriyor. Diyor ki hocam ya diyor bak E ince A kalın diyor. Şimdi diyor bu büyük ünlü uyumuna uymuyor ama diyor. Niye bunu cevap olarak kabul etmemiş diyor. Ben de ona diyorum ki bak şunu unutma. Özel isimlerde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Kemal bir özel isim değil mi? Sen burada uyup uymadığını arayamazsın diyorum. İkinci başlığa geliyor. Birleşik kelimelerde böyle bir kural aranmaz. Şimdi birleşik kelimeler derken hanım eli birleşik bir kelime değil mi? Hocam birleşik kelime neydi ya diyebilenler olabilir bize. En az iki sözcükten oluşan şey birleşik kelimedir. E peki hanım eli en az iki sözcükten oluşuyor işte. E burada hocam diyor A kalın E ince diyor. Niye bu uymamasına rağmen kabul etmemiş diye unutma. Birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumu kuralı aranmıyor hocam. Üçüncü başlığa geliyoruz. Tek hecelilerde aranmaz diyor. Tek heceliler derken bak mesela gel, git, yap, at, sat gibi kelimeleri düşünün.
Ya bunların ikinci ünlüsü yok ki. Ben hepsi kalın ya da hepsi ince diye kontrol edeyim. Büyük ünlü uyumu ne? Bir kelimedeki bütün ünlülerin hepsi ya kalın olacak ya da hepsi ince olacak diyor. Bir tane ünlü var. Diğerlerini göremiyorum ki nasıl hepsi kalın ya da hepsi ince yorumu yapayım. Tek hecelilerde demek ki bu kural aranmaz. En önemli başlıklardan birincisine geldik şimdi. Yabancı sözcüklerde aranmaz diyor. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hocam yabancı sözcük olup olmadığını biz nasıl anlayacağız? E biraz önce boşuna mı söyledik? Orada konuştuk. Dedik ki bak bunlar Türkçedir, bunlar yabancıdır, şöyle ayrılır dedik. E şimdi şoför diyor hocam. Baksana diyor burada O'su kalın diyor, Ö'sü ince diyor. Bu niye uymamış ya diyor. Ya da bunu niye cevap olarak kabul etmemiş diyor. Ben de ona diyorum ki şoförde birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı? Var. Peki bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö varsa o kelime mesela yabancı bir kelime değil midir? Evet, yabancı bir kelimedir. Peki yabancı kelimelerde sence büyük ünlü uyumu kuralı aranır mı? Hayır hocam, aranmaz. E aranmazsa burada da aramayacağız o zaman. İşte büyük ünlü uyumunun aranmadığı yerleri de gördük. Bak burada uyup uymadığını hiç konuşmadık bile. Hep beraber dedik ki aranmıyor dedik, geçtik. Peki gelelim. Şimdi güzel bir soru çözeceğiz aslında sizinle. Büyük ünlü uyumu ile ilgili önemli bir soru diyor. Ya hocam ne kadar önemli. İşte çok az göreceğiniz sorulardan biri aslında. Şurada soru kalıbını bir okuyalım birlikte. Hangisinde farklı bir nedenden dolayı diyor büyük ünlü uyumuna uyulmamıştır. Şimdi diyor ki hocam diyor farklı bir nedenden dolayı derken diyor ne demek istiyorsun mesela? Dikkat ederseniz bu kelimelerin hiçbiri büyük ünlü uyumuna uymuyor. Mesela A'ya bakın, Ö ince, A kalın, gönüldaşta. Doğru mu? B'de mesela akşamleyinin A'sı kalın, burada E'si ince mesela. İşte sabahkiye bakın, A'sı kalın, İ'si ince mesela. Çalışırkene bakın, A'sı kalın, E'si ince mesela. Kardeşliğe bakın, orada A'sı kalın, E'si ince mesela gibi. Şimdi bunların hiçbiri uymuyor zaten. Yani bunların uyup uymadığını şu anda hepiniz görüyorsunuzdur. Hiçbiri uymuyor. Ama soru zaten size bunu sormuyor. Soru şunu soruyor size. Diyor ki hangisinde diyor farklı bir nedenden dolayı büyük ünlü uyumuna uyulmamıştır? Şimdi mesela nasıl yapacağız hocam bu soruyu derseniz. Gönüldaş kelimesinin köküne bana bir söyle. Hocam diyor gönül. Peki bunun kökü büyük ünlü uyumuna uymuyor mu sence? Bence uyuyor. Ö de ince, Ü de ince. E peki buradaki sıkıntı ne? Kökü uymasına rağmen ondan sonra aldığı ekte. Demek ki A şıkkında aldığı ekten kaynaklı bir büyük ünlü uyumu kuralına aykırılık var. Aslında kökü uyuyordu büyük ünlü uyumuna ama aldığı ek onun büyük ünlü uyumuna uymasını engelledi. Akşamleyin kelimesinin köküne bakın, akşam ikisi de kalın. Problem yok. Yani normalde uyuyor. Ama leyin diye bir ek alıyor bak. Bu leyin diye ek bunun büyük ünlü uyumuna uymasını engelliyor. Demek ki burada da sorun ekten kaynaklanıyor. Peki Ceyhan'a bakalım. Sabahki kelimesi var mı? Bak kökü sabah. E şimdi kökü uyuyor zaten, uymuyor diyemeyiz ki biz. Peki ama şurada ki diye bir ek alıyor. O ek galiba bunun büyük ünlü uyumuna uymasını engelliyor hocam. Peki devam edelim. Çalışırken kelimesinin köküne bakayım. Çalışmak. Peki bunun kökü uyuyor o zaman. Kökünde bir problem yok. A'sı da kalın, I'sı da kalın. Ama ken diye bir ek alıyor devamında. Bu ek galiba onun büyük ünlü uyumuna uymasını engelliyor hocam. Devam edelim. Kardeşliğe bakalım. Kökü kardeş.
Ama baksana. E şimdi kökü kardeşse sen burada kökünün büyük ünlü uyumuna uyduğunu söyleyebilir misin? Ben söyleyemem. A'sı kalın, E'si ince. O zaman burada problem ekte değil ki kökte. E peki ne soruyordu bize soru? Dikkatli dinleyelim. Hangisinde farklı bir nedenden dolayı büyük ünlü uyumuna uyulmamıştır diyor. E şimdi sen diyorsun ki hocam dördünde ekte birinde o zaman kökteyse ben bu sorunun cevabını Edirne yaparım diyorsun. Geliyorsun bak büyük ünlü uyumunu böylece atlatmış olduk. Büyük ünlü uyumu nedir dedikleri zaman dedik ki ya hepsi kalın olacak ya hepsi ince olacak. Eyvallah. Aranmadığı yerler var, unutma. Güzel bir sorusu var, onu da unutma. Büyük ünlü uyumunu böylece bak aslında birçok öğrenci çalışmıyor bile. Diyor ki hocam büyük ünlü uyumunun neyine çalışacağım? Demek ki aslında dikkat edilmesi gereken yerleri var. Gelelim şimdi büyük ünlü uyumundan sonra küçük ünlü uyumu. Şimdi ben de öğrencilik yıllarımda pek anlamadığım bir şeydi aslında küçük ünlü uyumu. Niye küçük ünlü uyumu anlamadığımız bir şeydi? Aslında biraz da karmaşık anlatılıyor. O yüzden de anlamadığımız bir şey. Ama ben size çok basit bir yolla anlatmaya çalışacağım. Bence hepiniz çok net anlayacaksınız beni iyi dinlerseniz. Küçük ünlü uyumu nedir deyince ben size üç adımda bu durumu anlatacağım. Şimdi hocam üç adımda derken diyor mesela ne demek istiyorsun? Mesela birincisinde şunu bilin. Hepinizden şunu istiyorum. Bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da O, O sesi varsa, ikisine de O yazmışım, onun birini düzelteyim. Şöyle düzeltelim. Bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö sesi varsa ya da o kelime diyor küçük ünlü uyumuna uymaz. Ne demek hocam ya diyor. Şunu yazmışım ya, O ya da Ö sesi varsa da Ö'yü buraya koymamışım gençler. Siz onu öyle okuyun, şöyle dinleyin. Bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö sesi varsa o kelime küçük ünlü uyumuna uymaz. Hocam diyor ben anlamadım. Ne demek istiyorsun? Şimdi telefonda birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı kardeşim? Var. Mikrofonda birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı kardeşim? Var. Peki şoförde birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı kardeşim? Var. Diyor ki bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö varsa uzatmayın. O kelime diyor küçük ünlü uyumuna uymaz. Bak birinci hecede demiyorum ama ona dikkat et, tamam mı? Birinci hecenin dışında O ya da Ö'yü görüyorsan o kelime küçük ünlü uyumuna uymaz da geç. Peki gelelim ikinci durum. Bir kelimede A'dan sonra U gelirse o kelime küçük ünlü uyumuna uymaz. Ne demek ya hocam diyor bu A'dan sonra U gelirse. E baksana çok net değil mi? Burada bavuldan, bavul kelimesine bak A'dan sonra U gelmiş. Çamura bak A'dan sonra U gelmiş. Tabura bak A'dan sonra U gelmiş. Ne anlayacağım yani ben hocam bundan? Bir kelimede birinci hecenin dışında O ya da Ö varsa o küçük ünlü uyumuna uymuyordu ya. Bir kural daha öğrendim bak şimdi. Bir kelimede A'dan sonra U gelirse o da küçük ünlü uyumuna uymuyor. Şimdi ne demişti hoca? Üç adımda küçük ünlü uyumu. Şimdi iki adımı öğrendik. Birinci heceden dışında, birinci hecenin dışında O ya da Ö varsa uymaz. A'dan sonra U gelirse uymaz. Eyvallah. Peki üçüncü adım? Bu özelliklerin dışında her kelime küçük ünlü uyumuna uyar diyor. Hocam anlamadım diyor mesela. Şimdi yarın kelimesi senin karşına çıkmış.
Bu kaleme de alışamadım gençlerde. Alışacağız inşallah. Yarın. Ya şimdi sana bir şey soracağım ben. Bu yarın mesela birinci hecenin dışında O ya da Ö olan bir kelime mi? Yok hocam. Birinci hecenin dışında O ya da Ö yok. Eyvallah. Peki A'dan sonra U gelmiş mi? Bir de ona bak. Yok, gelmemiş. E diyor ki kural. O iki kuralın dışındaki her şey uyar diyor. E şimdi burada birinci hecenin dışında O ya da Ö yoksa, A'dan sonra U da gelmemişse o zaman bu kelime küçük ünlü uyumuna uyuyor demektir. Peki gözlüğe bakın. Bak burada gözlük diye bir kelime var. Ya hocam gözlük kelimesinde birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı? Yok. Peki A'dan sonra U geliyor mu? E yok. O zaman bunların ikisi de yoksa geriye kalanların hepsi uyarsa bu gözlük de uyar o zaman. Peki hocam yeşil kelimesine bakar mısın bir? Hocam diyor yeşil kelimesinde mesela birinci hecenin dışında O ya da Ö var mı? Yok. A'dan sonra U gelmiş mi? E yok. İkisi de olmazsa geriye kalanların hepsi uyar diyordu. O zaman bu kelime de küçük ünlü uyumuna uyar. Demek küçük ünlü uyumu çok kolay. Sen şunu bileceksin. Birinci hecenin dışında O ya da Ö varsa uymaz. A'dan sonra U gelirse uymaz. Geriye kalan hepsi uyar. Bak ne kadar kolay aslında. Küçük ünlü uyumu hiçbir şey yokmuş demek ki. Keşke sınavda küçük ünlü uyumu çıksa. Evet, gelelim şimdi üçüncü başlığımıza. Aslında diyeceksiniz ki hocam ha, asıl biz bunları ses olayları olarak görüyorduk. Hep karşımıza bunlar çıkıyordu. Haklısınız. Hep bunlar çıkıyor aslında. Bunlardan birincisi galiba ünsüz yumuşaması değil mi? Oraya girdik. Ünsüz yumuşamasının diğer adı ne bu arada? Bak bu ismini sakın unutma, olur mu? Çok mesela bence önemli. Ünsüz değişimi. Şimdi ben mesela soru bankalarını kontrol ediyorum. Genelde artık ünsüz yumuşaması demiyorlar, biliyor musunuz? Ünsüz değişimi diyorlar. Yani siz bir şıkta ya da bir soruda ünsüz değişimi ifadesini gördüğünüz zaman ha diyeceksiniz. Demek ki bu ünsüz yumuşamasını soruyor. Ben de başka bir şey aramayayım. Çünkü ünsüz değişimi nedir ya diyorlar bazen. Ben hiç duymadım hocam diyorlar. Oysa ki ünsüz yumuşamasının diğer adı. Peki bu nedir hocam diyor. Ya diyorum ki bir kelime düşünün gençler diyorum. O kelime P, Ç, T, K'den biriyle bitsin. Ya üzerinde çok fazla düşünmeye gerek yok. Türkçe'de P, Ç, T, K ile biten o kadar çok kelime var ki. Bu kelimeler diyor P, Ç, T, K ile biten kelimeler yanına eğer ünlü bir harf alırsa, ünlü harften kastın hocam, e sekiz tane ünlü harfimiz var ya, A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlardan birini alırsa diyor. Bunlar diyor P, Ç, T, K olarak kalamazlar, bak bilginiz olsun diyor. B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşürler. Siz de diyor bu olaya ünsüz yumuşaması dersiniz. Vallahi hocam diyor ben anlamadım. Şimdi burada şunu özellikle size söylemek istiyorum. Çiçeği, böceği, Leyla falan böyle dandik örnekleri bırakın. Çünkü K P S S seviyesinde değil o örnekler. Ya da T Y T seviyesinde değil o örnekler. Sizin daha spesifik kelimeler bilmeniz gerekiyor mesela. Mesela ardına kelimesine bakın burada. Hocam diyor ardına bile bakmadan gitti buralardan. Şimdi ardınanın kökü nedir? Arttır. Peki tabii şunu diyenler olabilir. Hocam art ne alaka ya? Ne alakası var? Peki ardına bile bakmadan diyor ya, art arka demek. Peki o zaman ardına ile alakası kalmış mı? Evet. Bu arada bir kelimenin kökünü bulurken o kelimeyle anlamlı olmasına dikkat etmek lazım. Tabii sizin seviyenizdeki insanlar şunu demiyorum ben. Balığın kökü bal değildir.
Saçma sapan bir örnek. Tabii değildir, biliyoruz. Çünkü kelimenin kökü kelimenin kendisiyle alakalı olmalı. Bunu biliyoruz biz bir kere. Şimdi bu kelimenin kökü artsa P Ç T K ile bitmemiş mi? Bitmiş. Yanına ünlü olan I gelmemiş mi? Gelmiş. Peki bu T şuradaki gibi bak görsene D, D'ye dönüşmemiş mi? Dönüşmüş. Hocam P Ç T K ile bitmiş. Yanına ünlü gelmiş. B C D G'ye de dönüşmüş. Söylenilen her şeyi yapmış işte. Bu ünsüz yumuşaması demek. Şimdi sahilin ucuna kadar beraber yürüdük deyince bak aslında çok zor bir örnek değil. Ucuna. E, kelimenin kökünü aranızda bilmeyen yok. Uç. P Ç T K ile bitmedi mi? Bitti. Yanına ünlüyle başlayan U'yu almadı mı? Aldı. Peki P Ç T K ile biten bu kelime yanına ünlüyü alınca B C D G'den C'ye dönüşmemiş mi? Dönüşmüş. O zaman ünsüz yumuşaması yapmış. Adımlarına dikkat et diyor. Baksana burada. Adımın kökü ne diyor hocam diyor? Atmak. Ya hocam diyorlar bir şey soracağım. Niye diyor adımın kökü atmak olsun? E peki adım atmaktan geliyor işte. P Ç T K ile bitmemiş mi? Evet. Yanına ünlüyle başlayan I'yı almamış mı? Evet. B C D G'den D'ye dönüşmemiş mi? Evet. Yukarıda söylediğim P Ç T K ile bitme, yanına ünlü harf gelme, B C D G ile dönüşme olayının tamamını yaptı işte. Demek ki bu ünsüz yumuşaması diye bilmemiz gerekiyor. Şu üç örnekten ben şunu anladım vallahi. Dedim ki demek ki ses olaylarını çözebilmek için kelimelerin de kökünü bilmek lazım. Yani sen kelimelerin kökünü bilmiyorsan yok sanki zorlanırsın bu konuda. Yani kelime köklerine de hakim olmak lazım. Bak mesela burada yudum yudum var. Uzatmayayım. Yudumun kökü yutmak değil mi? P Ç T K ile bitti. Yanına bak bu ünlüyle başlayan U geldi. Ve o D'ye dönüştü. Bizim söylediğimiz her şeyi yapmasın. Ünsüz yumuşaması. Peki hocam diyor hep kelimenin kökünde mi olur ya diyor bu ünsüz yumuşaması. Yok aslında sana çok bir dipnot söylemek istiyorum. Çok işine yarayacak bence. Eğer bir kelimede kökün dışında hangi harf biliyor musun? Bak şuraya yazdım büyük büyük. Yumuşak G varsa o kelimede kesinlikle ünsüz yumuşaması var. Hocam nasıl yani? Söylediğin kelimesinin kökü ne bu arada? Söylemek. Peki bu kelimede kökün dışında sence yumuşak G var mı? Var. Bir kelimede kökün dışında yumuşak G varsa o kelimede kesinlikle ünsüz yumuşaması vardır. Çünkü sizin yumuşak G diye gördüğünüz harf aslında K sesi. Mesela bu konu hakkında bildiğim diyor ya, bak ne güzel bir kural öğrendik. Burada da işimize yarayacak. Bildiğim kelimesinin kökü ne? Bilmek. Peki bu kelimede kökün dışında yumuşak G var mı? Var. Peki bir kelimede kökün dışında yumuşak G varsa o kelimede kesin mi ünsüz yumuşaması var? Kesin ünsüz yumuşaması var hocam. Şimdi ünsüz yumuşaması ile ilgili ne öğrendik? bir. Dedik ki ünsüz yumuşamasının diğer ismini bir bilin bak. Ünsüz değişimi. iki. Ünsüz yumuşamasını çözebilmek için kelime köklerine hakim olmak sanki gerekir. üç. Sadece kökün kökte olmaz ki. Kökün dışında da yumuşak G harfini gördüğümüz her yerde var.
Peki bu ne hocam? Bir kelime P Ç T K ile bitecek. Yanına ünlü gelecek, o B C D G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşecek hocam. İşte ünsüz yumuşaması dediğimiz şey bu. Gelelim şimdi sonraki başlığımıza geçmeden güzel bir soru çözelim burada. Ünsüz yumuşamasına aykırılık diye bir şey de var biliyor musunuz? Şimdi hocam diyorlar, ben ne zaman anlatsam onu mesela sınıflarda da. Hocam diyorlar pek duymadık ünsüz yumuşamasına aykırılık. Ya bu ünsüz yumuşaması neydi? Önce bir onu hatırla tekrar. Bir kelime P Ç T K ile bitecekti. Doğru mu? Doğru. Yanına ünlü harf gelecekti. Doğru mu? Doğru. Peki geldikten sonra B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşecekti. Doğru mu? Doğru hocam. Peki bu her yerde oluyor mu ya diyorsun mesela. Mesela bak, milletin kelimesini gördün değil mi sen? Hepiniz gördünüz değil mi? Biraz da büyük yazacağım şurada. Millet. P Ç T K ile bitmedi mi abi? Bitti. Peki yanına ünlü gelmedi mi? Milletin diyor ya. Geldi. E kural ne diyordu? Bak burada yazıyor. P Ç T K ile biterse diyordu. Tamam. Yanına ünlü gelirse diyordu. Tamam. Bir kelime diyordu P Ç T K ile biterse yanına ünlü gelirse bunlara dönüşür diyordu. Ama bu T D'ye dönüşmemiş. Kurala göre dönüşmesi lazım. O zaman işte bu ünsüz yumuşaması kuralına aykırılıktır. Demek ki her kelimede ünsüz yumuşaması gerçekleşmiyor. Hocam anlamadık, birkaç örnek daha diyor bak. Bakıyordu. Bakıyordun, bana kökünü söylesene abi. Bakmak değil mi? Bakmak. P Ç T K ile bitmedi mi? Bitti. Yanına bakıyordu dediğine göre I gelmedi mi? Geldi. Peki bir kelime P Ç T K ile biterse yanına ünlü gelirse yumuşamaz mıydı? Yumuşardı. E yumuşamış mı buradaki? Yok, yumuşamamış. O zaman bu ünsüz yumuşaması kuralına aykırılıktır. Baksana burada seçenekte kelimesine örnekleri çok veriyorum ki daha rahat anlayalım. Kelimenin de üstünü çizdim yanlışlıkla. Seçenekte kelimesinin kökü seçmek. Peki P Ç T K ile bitmedi mi? Evet. Yanına ünlüyle başlayan E gelmedi mi? Geldi hocam. E peki bütün kuralları sağlamasına rağmen niye bu Ç C'ye dönüşmedi? Niye seçenekte değil de seçenekte olmadı? Demek ki her kelime ünsüz yumuşamasına uymuyor. Ve biz buna diyoruz ki ünsüz yumuşamasına aykırılıktır bu. Halkı diyor mesela. Hocam halkı kelimesinde ne var? Bak halkı kelimesinin kökü halk. P Ç T K ile bitti görüyoruz işte. Yanına I da geldi halkı dediğine göre. E bu K kurala göre yumuşamalıydı. G'ye ya da yumuşak G'ye dönüşmeliydi ama dönüşmedi. Demek ki bu ünsüz yumuşaması kuralına aykırılık. Bak burada bir örnek daha, son örnek olsun. Yapılanlar. Yapılanlar kelimesinin köküne bak. Burada yapmak. Peki P Ç T K ile bitti. Yanına ünlüyle başlayan I'yı da aldı. Bir kelime P Ç T K ile biterse yanına ünlüyle başlayan B kalırsa hani yumuşardı? Bak yumuşamadı. Demek ki biz buradan şunu anladık. Türkçe'de her kelime ünsüz yumuşaması kuralına uymuyor. Ve buna diyorlar ki ünsüz yumuşamasına aykırılık. Ya hocam nasıl soruyorlar peki bunu? Diyor ki aşağıdaki seçeneklerin hangisinde ünsüz yumuşaması kuralına aykırı bir sözcük kullanılmıştır? Mesela.
Gibi. Ünsüz yumuşaması kuralına aykırılığı da o zaman bizim kesinlikle cebimize koymamız lazım. Ünsüz yumuşamasını bilmeliyiz eyvallah ama aykırılık nedir? Sanki onu da bilmeliyiz. Şimdi yeni başlığa gelelim. Burada da bir ünsüz sertleşmesi diyelim değil mi? Çok çıkan başlıklardan biri. Şimdi bir kere ünsüz sertleşmesini bazı kaynaklarda gider soru olarak benzeşmesi diye sorar. Bu diğer isimlerini bilmek çok çok kıymetlidir bana soracak olursanız. Çünkü bir kelimede diğer, diğerini bilmediğin zaman, diğer kelime yani eş anlamlısını bilmediğin zaman yapamıyorsun. Adam diyor ki ünsüz sertleşmesi çıkınca yapıyorum da diyor, benzeşmesi çıkınca yapamıyorum. Çünkü onu anlamıyorum. Ya aynı şey. Hocam diyor ünsüz yumuşaması diye sorunca yapıyorum da diyor. Ünsüz değişimi deyince yapamıyorum. Ya aynı şey. Peki bu ne? Ünsüz sertleşmesi. Diyor ki bir kelime düşün, fıstıkçı Şahap'la bitsin. Yani bizim çok uzun yıllardan beri duyduğumuz bir kalıp bu fıstıkçı Şahap. Hep duyuyoruz. Ama ne işe yarıyor bu fıstıkçı Şahap? Tam anlamamıştık. Bak şimdi anlayacağız. Bir kelime fıstıkçı Şahap'la biterse önünde iki yol vardır biliyor musunuz? Ya B, C, D, G yumuşak G ile devam eder ya da P, Ç, T ve K ile devam eder. Hocam nasıl yani? Eğer B, C, D, G ya da yumuşak G ile devam ederse yazım yanlış olur. P, Ç, T, K ile devam ederse ünsüz sertleşmesi olur. Hocam diyor galiba tam anlamadık. Bak şimdi örnekte nasıl anlayacaksın? bin dokuz yüz seksen dört diyor. bin dokuz yüz seksen dört sence T ile bitmiyor mu? Ne bitiyor tabii ki. Fıstıkçı Şahap'tan biri değil mi? Evet. Bir kelime fıstıkçı Şahap'la biterse hani önünde iki yol vardı? Bak hangi yolu seçmiş? P, Ç, T, K'yi mi seçmiş? B, C, D, G'yi mi seçmiş? Hangisini seçmiş? P, Ç, T, K'yi seçmiş. O zaman ünsüz sertleşmesi yapmış. Ha şöyle deseydi bin dokuz yüz seksen dörtte değil de bin dokuz yüz seksen dörtte deseydi ne olurdu? O zaman da yazım yanlışını seçmiş olurdu. Demek ki B, C, D, G ile devam ederse yazım yanlışı, P, Ç, T, K ile devam ederse ünsüz sertleşmesi. Niye özellikle söylüyorum? P, Ç, T, K ile devam ederse ünsüz sertleşmesi, B, C, D, G ile devam ederse ünsüz yumuşaması değil miydi ya hocam diyorlar. Ya değil demek ki. Bak ünsüz yumuşaması değil bu. B, C, D, G ya da yumuşak G ile devam ederse fıstıkçı Şahap'la biten bir kelime. O zaman yazım yanlışı yapmış olur. Ünsüz yumuşaması değil. Bak küskünüm. Hocam diyor küskünümün ben kökünü gördüm diyor. Ne o? Küsmek. Ya diyor bu fıstıkçı Şahap'tan biri mi? Bak yukarıda S var. Evet. Peki hangisini tercih etmiş bir bakar mısın? Yazım yanlışını mı yoksa ünsüz sertleşmesini mi? K ile devam ettiğine göre neyi tercih etmiş? Ünsüz sertleşmesini tercih etmiş. Peki küskünüm değil de ne deseydi yazım yanlışı olurdu hocam? Hepiniz söylüyorsunuz bence ekran başında. Küskünüm deseydi demek ki yazım yanlışı olurdu. Bak yaptığı kelimesi. Ya hocam diyorlar burada yumuşama var. Sertleşme neresinde? Ya bir kelimede birden çok ses olayı olamaz mı? Kelimenin köküne bak, yapmak değil mi? Peki fıstıkçı Şahap'tan biriyle bitmemiş mi? Bitmiş hocam. Peki hangi yolu tercih etmiş bana bir söyler misin? T ile devam ettiğine göre. Ünsüz sertleşmesi yolunu tercih etmiş. Yaptığı değil de yaptığı deseydi ne olacağını siz biliyorsunuz. O zaman yazım yanlış olacaktı. yirmi bir sıfır beşte demiş bak, D dememiş. Durakta demiş bak, durakta dememiş. Deseydi yazım yanlış olacaktı. Ama bu hep ünsüz sertleşmesini tercih etmiş. Demek ki ünsüz sertleşmesi dediğiniz şey şu.
Bir kelime fısıkçı şapla bitecek. Fısıkçı şapla bittikten sonra da P Ç T K ile devam edecek. Eğer B C D G yumuşak G ile devam ederse siz buna gidin yazım yanlışı deyin. Çünkü yazım yanlışı sorularında da sorulan bir başlık, biliyor musunuz? Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Mesela size bir tane örnek vermek istiyorum. yirmi üç kırk beş, şu tam okunmuyor. yirmi üç kırk beş, şurada nokta yok gençler. D demiş, tamam mı? Altını çizmiş. dört numara demiş. Numaralandırılmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır demiş. Yani yazım yanlışı baksana. yirmi üç kırk beş, kırk beş diyor. Ş bak burada. Fıstıkçı Şahap. Peki Fıstıkçı Şahap'la bitince bunu yanına koyduğun zaman hangi yolu tercih etmiş olur? Yazım yanlışını tercih etmiş olur. Peki ne demeliydi hocam aslında doğrusunda? Ne demeliydi sen çok iyi biliyorsun. Bak böyle demeliydi. yirmi üç kırk beş T demeliydi. O zaman da ünsüz sertleşmesi yapacaktı hocam.